İki saat bekliyorum orada. Selam. Bugün Merter'e gidiyoruz. Birkaç kıyafet bakmak istiyorum. Ee, abimin düğünü yaklaşıyor biliyorsunuz. Düğün kıyafetimi aldım ama daha kına kıyafetimi almadım. O yüzden birkaç elbise bakmak istiyorum. Ee, Nida'yla buluşacağız. Oradan da e, kahve içeriz, sohbet ederiz. Onunla da bayağıdır görüşmüyoruz çünkü. Hani böyle bir gün olacak. Ben de vloglamak istedim açıkçası ve keyfim bayağı yerinde. O yüzden süslendim. <laughs> Biraz kendimi bayağı iyi hissediyorum diyebilirim. Ee, öyle açıp konuşmak istedim size. Şimdi kombinimi göstereceğim. Kombinim bu şekil. Canım çok etek giymek istedi. O yüzden böyle bir etek giydim. Aslında bu elbise ama gömlekle böyle etek gibi kullanıyorum. Böyle size de göstermek istedim. Şimdi ben çıkıyorum. Yetişmem gerekiyor çünkü.
I I had big plans for today, but I forgot them along the way. Guess they were stupid anyway. You, you make me feel like I'm someone on our own trip round the sun. But what happens when it's done? There, there is nothing after this. The future doesn't exist. A constant walk into the mist. I don't feel the way I did back then. I'm too young to feel like maybe I'm approaching a dead end. I need more, but I can't wait for some godsend. 'Cause God is dead, but I'm alive and I will.
Selam. Abi niye bu kadar karanlık burası? Hah, burası daha aydınlık. Dur bakayım. Efendim? Tamam, bir saniye. Selam. Şimdi Ebrar'a gidiyoruz. O yüzden hazırlanma fıtırtısı çekiyorum. Şöyle bir bez çantam var. Ama tabletimi koydum. Telefonumu koyacağım ve gideceğim sanki, sanki bir şey koyacağım. Hiçbir şey koymayacağım. Ama böyle. Zaten hemen şu yan- yanımda oturuyor. <laughs> Çok da bir şey değil yani. Sabahtan beri ütü yapıyorum. İnanır mısınız? Yani. Zor kurtuldum evden. Ah, Ebrar'a gidiyorum, mutluyum. Geldim.
Hani sen beni dinlemiyorsun, sonra bana ağlıyorsun Ebrar. O yüzden ağlama yani.
Kanka ben başvurdum başka yerlere. Erdem'i beklemedim ki.
Nerelere başvurdun kanka?
Attım birkaç yere daha. Şey, Erhan'a
Atmakla olmuyor bu arada, arayacaksın.
Kanka arayıp ne diyeceğim?
Arayacaksın. İşe alımınız var mı? Size ben portfolyomu yolladım. Olumlu ya da olumsuz geri dönüşlerinizi bekliyorum. Görmüyorlar Ebrar, görmüyorlar. Arayacaksın ki bakacaklar. Tamam, hepsini ben ararım şimdi. Ay Ebrar, ben de kendimi o sandalyeden almalıyım. Aa, bununla bile mutlu olabilirsin lan. Hayatta küçük şeylerden mutlu ol Ebrar.
Ben olamam.
Ay, gözün hep yükseklerde. Aşk odanı değiştirmişsin. Fark etmedim sanma. Fark ettim. Uçu da çok tatmin etmedi. Aa, ışık buradan güzel. Çünkü cam burada. Çok da şaşırmaya gerek yok. Ama ve lakin. Bu kızın masası kocaman ya. Şimdi bakın Ebrar ne hazırlamış size onu göstereceğim. Sen kafayı yemişsin aşko. Evet arkadaşlar, tadım testi yapıyoruz. Kanka üstündeki ne?
Yoğurt.
Sade yoğurt değil ama.
Sade yoğurt, reçel var içinde.
Şimdi sade değil işte.
Sade yoğurt.
<laughs> Sade yoğurt reçel var içinde. Harikasın, mükemmelsin. <laughs>
Ya ne? Söylesem yemeyecektin.
Biliyorum. Pembe pembe yoğurt koymuşsun, sade yoğurt ve içinde reçel var diyor bana.
Ya bu özel bir yoğurt. Her yerde <laughs> satılmıyor. Pembe yoğurt diye geçiyor.
Aynen aynen. Aynen aynen. Ama çok güzel olmuş lan. Hazır gibi. Manyak mısın sen?
Ben yaparım.
Oha vallahi hazır gibi olmuş. Kanka.
Hı. Balık yumurtasına benziyor.
Chia'ya ne kadar süt kattın böyle bu kadar koyu oldu?
Geceden beklettim, o yüzden o kadar koyu.
Hmm. Tamam. Çünkü ben iki saat bekliyorum, olmuyor böyle. <laughs>
Geceden yaparsan olur. Öğrendim püf noktalarını.
Çağla'yı izlemek. <laughs>
Çağla'dan değil.
Hmm. Kim lan?
Kimden öğrendim bilmiyorum.
Abi bayağı lezzetli olmuş lan valla.
Yapıyorum bu işi.
Çok iyi. Bu kadar
Afiyet olsun.
chia'yı ben bu kadar güzel yapmamıştım hiç. Tabii reçel, reçel katarsa. <laughs> Biliyorum.
Reçel chia'da yok. Yoğurtlu var.
Biliyorum.
Ayrıca sade yoğurt.
Tamam.
Ne varmış psikolojik biliyor musun? Ne kadar doğru bilmiyorum ama ne yediğini düşünürsen düşün.
Hı.
Eğer hani böyle
Yani hamburger yiyip sağlıklı bir şey yediğimi düşünürsem o kilo, kiloya vermez bana.
aynen. Aynen öyle. Evet.
Yalan yalan. <laughs>
Ben buna inanıyorum. Bence beyin çok çok farklı bir yer ve psikolojiye çok inanıyorum ya. Gerçekten bir daha bir şey okuyacak olsam psikoloji okurdum herhalde.
Ciddi misin?
Evet. Belki okurum. Hoş değil.
Sen okursun, sen manyaksın. Ben okumam.
Gerçekten çok güzel olmuş bu arada. <laughs> Asla böyle bir şey söylemeyeceğimi düşünmezdim.
Asla kanka ben var ya yemem bunu ama yok yani o kadar iyi olmuş ki.
Yemem derken.
Hani kilo almayayım diye. O kadar güzel.
Kanka salak mısın? Abartma, içinde bir çay kaşığı reçel var. Çay kaşığından ölmez.
Şey, ara öğün yaptım ya, yoksa yerdim. Yani o şey değil.
E kilo almayayım diye dedin.
Tamam işte.
Ya bu neyin kilosu? Ot bildiğin.
Tamam boş ver, boş ver.
Şişmiş ot yani.
Doğru. Ama bayağı iyi yani, öyle böyle değil.
Afiyet.
Ne reçeli?
Karadut.
Hmm. Eline sağlık aşko. Doyuruyorsun beni.
Gidip kilo almasın diye marketteki meyve yoğurtlarını alıyorsun ya.
Hmm. Hmm.
Onlar daha çok kilo yapıyor.
Anlıyorum ki.
Bir kaşık ya yedin geçen gün yanında.
Ya ne yapayım abi onu? O zaman ne yapabilirdim?
Bir çay kaşığı karadut reçelinden kilo almazsın.
Artistlik yapma bana.
Ayrıca böyle şeyleri dert etme. Hayatını yaşa.
Dabi dabi. Senin kadar zayıf olsaydık.
Ben zayıf değilim. Bu arada hayatta gerçekten her şeyden kısabilirim.
Ama yemekten kısmazsın.
Kısmam. Kısamam.
Ah keşke ben de öyle şeyler yapabilsem arkadaşlar.
<laughs> Yapamam.
O hayata karşı olan.
Ama şöyle bir yemek. Ben mesela kahvaltı yapmam. Yapmıyorum.
Hmm.
Ama akşam yemeği benim için gerçekten o kadar önemli. Tüm gün hiçbir şey yemeden durabilirim. Ama akşam yemek yemezsem kudururum.
Allah Allah. Sabah be, kahvaltı benim için
Öğlen yemesem bir şey olmaz. Sabah kahvaltı yapmasam bir şey olmaz.
kahvaltı benim için çok önemli. Kahvaltı benim için çok önemli.
Benim için akşam yemeği en önem verdiğim şey.
Kahvaltı da kahvaltı da kahvaltı yani. Neyse. Size şimdi pirinç pilavı tarifi vereceğim. Bunu abimden öğrendim. Şimdi öncelikle pirinci yıkıyorsunuz. Ama pirinci böyle su ekleyip elinizle iyice böyle karıştırdığınız zaman su Beyazlaşıyor. O su şeffaf olana kadar pirinci yıkıyorsunuz. Su şeffaflaşıyor. Bunun amacı ne Ebrar biliyor musun?
Nişastasını aldım.
Aynen öyle. Şu hayatta sevdiğim nadide şeylerden diyeceğim de her şeyi seviyorum. Sonrasında tereyağı ile pilavımızı kavuruyoruz. Pilavların birbirinden böyle ayrıldığını göreceksiniz. Onu fark ettiğiniz zaman kaynar suyumuzu üzerine dökeceğiz. Bakın fark ediyor musunuz? Böyle pilavlar böyle birbirinden ayrılıyorlar böyle. Üstüne öpecek kadar suyumuzu ekledikten sonra pilavımızı kısık ateşte pişiriyoruz. Bir de kapağı kapatabilsem. Ebrar da burada şekil şukul yapıyor.
Güzel kızarsın.
Selam. Bugün e, yurda gidiyoruz. Diyeceksiniz ki neden yurda gidiyoruz? E, şu yüzden. Şöyle ki ben yurt odamın anahtarını yanımda götürmüşüm. Vermeyi unuttum yani teslim etmeyi unuttum dediler artık getir yani. Onu götürüyorum. Aynı zamanda da beni kahvaltıya çağırdılar. Güzel bir kahvaltı yapacakmışız, o yüzden mutluyum. Ben de öyle hazırlandım gidiyorum. Sizi de yanıma almak istedim. Oradan da belki çünkü biraz piyano çalışmaya giderim. Bayağı özledim piyano çalışmayı da. Yani unuttum da diyebilirim çalmayı ama neyse en azından bir piyano e, alıştırması da yaparım diye düşünüyorum. O yüzden sizi de yanıma aldım. Böyle hadi gidelim.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz.
otuz üç bin olmuş. Aa, ben asla alamayacağım.
Şu an Aybüke'nin şaşırışlarını izliyoruz. İstediği kameraya zam geldiğinden dolayı. otuz üç bin üç yüz altmış üç.
Gözükmüyor hala yalnız.
Evet.
otuz üç bin kaç olmuş Ali? Bir dakika. Ali bana bundan alsana. Parasını göremiyorum. otuz üç bin altı yüz doksan dokuz. Ali ne yapıyor?
Bütün bir nesil benzin pompalıyor.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Halbuki çok fakir bir insan, bunu anladım.
otuz üç bin lirayı nereden bulayım alayım? Kral varsa ver.
Ben de bulamam. Ne vereceğim?
Ee?
Ne vereceğim ben sana? <laughs>
Öyle şu an çok sinirim.
Hi guys.
At bunu ama ben bunu istiyorum.
Bunun içinde S D kart mı var?
Hı hı.
Beni çek. Beni çek. Beni çek. Ses alıyor değil mi?
Takmadım mikrofonu. Alıyordur.
Oh.
İşte böyle şeyle, kamerayla falan yapıyorsun, telefonla yapıyorsun ya, bu lazım işte sana.
Cidden bu lazım bu arada bana.
dört K altmış F P S.
Halbuki telefon patlıyor onların yanına.
Abi çok güzel.
Dokunmatik ekranı.
Verme şu çocuğun eline oyuncağı.
Vermeyin şunu bak.
Bu ne Ali, şarj, şarj veriyor. Bu.
Almıyor arkaya.
Akbar değil. Merhaba.
Güzel kamera bulunca nasıl sevindi ya.
Çalışıyorum. Çalışıyorum. Abi çok güzel kamera ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben boş boş oturuyorum. Salak kitap okuyorum.
Bir kalp masajı. Ali kapa kapa. Çok sinirliyim şu an. Evet. Şimdi çalışalım. Abi ben bundan nasıl alacağım kendime şimdi?
Seni
Terbiyesiz.
Ay bir sekiz bin tane tiny house yaparsa alır gibi bence. Şirket bir sekiz bin tane satsa sana verir bence bir otuz bin lira.
İşte neyse çok konuşmayalım. Evet Ali.
Evet.
Çekiyorsan bari konuşsan, beni sadece beni çekmesen yani.
Şu an çekiyorum. Çünkü bugüne kadar hep kameranın arkasında oldum. Ön tarafında olmadığım için ne konuşulacağı hakkında herhangi bir bilgiye sahip değilim.
Çok. Hiç var ya şu an o kadar gerici.
Bu da Mida gibi otur.
Selam. Selam, selam, selam. Size anlatacağım çok fazla şey var. Bir saniye, şuradan çok kötü ışık vuruyor. Şimdi. Bakın bunu ben yaptım. Şimdi arkadaşlar. Bir saniye. Ben şu an ofisteyim. Yani size freelance çalışıyorum demiştim ya. Ee, uzak bir yerde oraya geldim. Ee, ve şimdi onun toplantısını yapıyoruz. O yüzden bayağı böyle bir heyecanlı gösterdim. Bu benim yaptığım tiny house. Onun şu an şeyindeyiz. Ee, toplantısını yapıyoruz. Tiny house yapıyorum yani. Ee, birazdan da tiny house'lara gezmeye gideceğiz. İnşallah çekerim, görmüş olursunuz. Böyle bayağı heyecanlandım. Şu an biraz böyle kamera açınca da gerildim. Bir şey söyleyeyim mi? Yapmalısın. Senin de kazanman lazım Eda. <laughs> Sen burada çalışıyorsun. <laughs> Her evin ihtiyacı ne? Müşteri derse ki bu ne? Şey dersin. Senden bana hediye. <laughs> Bence çok mantıklı. Ben sana söyleyeyim yani. Eda kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Ha.
Ne yapayım, başka aklıma bir şey gelmiyor.
Değil mi?
Maydanoz bul link at, şunu bul link at, bunu link at. Ne yapayım?
Bari benim bari benim linkimden al.
Parmak Ben almıyorum. Ben almıyorum.
Ay. Bir, bir Fatih Bey linkimi kaydırsın.